Fırında soslu çupra tarifim afiyet olsun. Hepinize merhaba. Bugün fırında özel soslu çupra yapacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Önceden hazırladığım 4 soğanı bu şekilde yuvarlak yuvarlak doğradım. Ve yağlı kağıdımın üzerine diziyorum. Bu şekildeki yapmamdaki amaç gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem de balıklar yağlı kağıda yapışmıyor. Çıkarması çok kolay. Soğanlarımızı bu şekilde yuvarlak yuvarlak gelişigüzel birbirinden ayırdım. Daha sonra da diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Diğer malzemelerim için bir tane patates, 2 tane çarliston biber ve bir kapya biber doğradım. Şimdi patateslerimi soğanlarımın yanına dizeceğim. Ya daha evvel bu şekilde 4-5 kere yapmıştım ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Bundan sonra favorim bu şekilde. Siz de yaparsanız zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten balıklar enfes oluyor. Şimdi patateslerimi tepsiye dizdim ve üzerine de biberlerimi yerleştireceğim. Orada ayırdığım sarımsağı dilerseniz bu şekilde dilim dilim doğrayıp malzemelerin üstüne de yapabilirsiniz. Ama ben sosum için ayırdım onu. Sosuma rendeleyeceğim. Ve malzemelerimiz hazır. Üzerine de balıkları yerleştireceğim. Tuzda beklettiğim balıkları malzemelerimin üzerine yerleştiriyorum. Daha sonra da sosumu yapacağım ve üzerine süreceğim. Balıklarıma bu şekilde ikişer tane çizik attım. Şimdi sosum için yarım çay bardağı limon sıkmıştım. Onu döküyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Onu da döküyorum. Baharatlarım karabiber, pul biber, kekik, tuz ve toz biber. Gerçekten bu baharatlar sosa çok yakışıyor. Ve şimdi içine de bir diş sarımsak rendeleyeceğim. Bu şekilde sarımsağımızı da rendeliyoruz. Dediğim gibi isterseniz malzemelerin üzerine dilim dilim de doğrayabilirsiniz sarımsağı ama ben bu şekilde tercih ettim. Daha lezzetli oluyor. Sosumuz iyice özleşti ve şimdi bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sosumuzu uyguluyoruz.
Dilerseniz limon parçaları da ekleyebilirsiniz. Şimdi balıklarımızı tersine çeviriyoruz ve diğer tarafına da sosumuzu uygulayacağız. Bunu muhakkak yapın, unutmayın. Her yerine yediriyoruz ve kalan sosumuzu da hem balıkların üstüne hem de malzemelerin üstüne dökeceğiz. Evet, sosumuzu da döküyoruz. Şimdi ufak bir tüyo. Balıklarımın o çizdiğim yerlere tereyağı yerleştireceğim. Önceden doğradığım tereyağlarını şimdi balıkların üzerine yerleştiriyorum. Ve geri kalan tereyağını da balığın içine koyacağım. Hem balık yumuşak oluyor hem de daha lezzetli oluyor bu şekilde. İsterseniz dediğim gibi limonda dilimleyebilirsiniz. Ama ben yağ tercih ediyorum. Evet, balıklarımız hazır. Balıkçı 4-5 tane sardalya hediye etmişti oğlum için. Onları da tepsiye yerleştiriyorum. Arada onlar da pişsin. Balıklarımızın son görüntüsü fırına girmek için hazırlanıyor. Önceden ısıttığım 180 derece fırında 50 dakika kadar pişmeye bırakacağım ve balıklarımız pişti.
Beni çağıracak mısın?
Afiyet olsun. Çok güzel görünüyor.
Orada bana dokunma diyorsun.
Tadı da o şekilde.
Şimdi bana dokunmuyorsun.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.